Evet arkadaşlar, şimdi örgümüze başlıyoruz hızlı bir şekilde. Hemen 44 ilmek atıyoruz ve örgümüze başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an 44 adet ilmeğimiz hazır ve örgümüze artık başlıyoruz. Şimdi örgümüzü düz örgü olarak öreceğiz ama haroşa çıkacak. Onu nasıl yapıyorduk? Hemen örgümüzün ilk ilmeğini örmeden alıyoruz. İpimizi sıkılaştırıyoruz. Şimdi bu bölümde yapacağımız şey 44 adet ilmeğimizi 88'e yükseltmek. Onun için de en kolayı ne yapıyoruz? Bir tane arttırma yapıyoruz ve düz örgü olarak devam ediyoruz. Bir arttırıp bir örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam etmiş oluyoruz. Ne oluyor? 44 olan ilmek sayımız otomatik olarak 88'e fırlamış oluyor. Bu sırayı bu şekilde hızlı bir şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, birinci sıramız bitti. Şimdi ikinci sıradayız ve örgümüzün aslında arka yüzündeyiz. Şimdi tekrardan örgümüzü örerken ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimiz dış tarafta, bizden dolayı değil. Şişimizi karşı tarafta gösteriyoruz ve düz örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Bu arada sayalım arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Evet arkadaşlar, şu anda şunu göstermek istiyorum size. 87. ilmekteyiz. Şimdi bir tane normal aşağıdan gelen örgümüz ve hemen yanında bir tane arttırmamızı örüyoruz. Son ilmekte de bildiğiniz gibi bir tane aşağıdan gelen ilmeğimiz var. Bakın. Aynı ilmeğin içerisinden bir tane daha geçirdiğim zaman, çünkü sonuncuda arttırma yapamadığım için, üstüne atlatma yapamadığım için aynı ilmeği iki kere ördüğümde ne yapıyorum? 88 ilmeğimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde yine haraşo örgümüze devam edeceğiz. Şimdi tekrardan düz örgü örüyoruz. Ve tekrardan sayalım dilerseniz, herhangi bir karışıklık olmasın. Dediğim gibi ilk ördüğünüz ilmekle artırım ilmeğinizi bir takım olarak düşünün. Her seferinde örmüş olduğunuz bir ilmeğin yanında bir tane arttırma ilmeğiniz olacak. Eğer ki ilmekleriniz az gelirse hemen arkaya dönük olarak ne yapın? Şöyle bir çek edin. Kaçırdığınız varsa oraya kadar sökün ve düzeltin arkadaşlar. Şimdi Bu yüzde de düz örgüye devam ediyoruz. Bu sıralarımız bizim şu an hep her iki tarafta da düz örgü şeklinde olacak. Haroşa şeklinde çıkacak. Çünkü bildiğiniz gibi haroşa örgüler her iki taraftan da aynı şekilde örülen örgülere deniyor. O yüzden şimdi düz örgü şeklinde örüyoruz ama modelimiz haroşa çıkacak. Sıra sonuna kadar devam edelim bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geliyoruz şimdi sizlerle beraber. Örgümüzün ön yüzündeyiz bu arada. Onu belirteyim. Çünkü demin sanırım arka yüzündeyiz dedim ama ön yüzündeyiz. Şimdi göstereceğim sizlere. Bakın, bir tane haraşo dişimiz oluştu ve altta şöyle aralıklarımız oluştu. Orası güzel bir başlangıç olarak şu en alt kısım. Ama onun üstünde bakın şurada haraşo dişimiz oluştu. Şimdi arka yüze geçtiğimizde tekrar düz örgü olarak devam edeceğiz ama ön yüzde haraşo dişimiz oluşacak. Bizim için önemli olan 5 tane haraşo dişi var. İşte o haraşo dişlerini bu şekilde yapıyoruz. Tekrardan birkaç ilmek öreyim hemen ben sizlerle beraber haraşo dişlerini göstereceğim. Çünkü videoyu çok çok uzatmak istemiyorum. Esas anlatacağım yer roba kısmının başladığı yer olacağından dolayı bu kısmı hani bilmeyen arkadaşlar biraz daha detaylandırır mısın dedikleri için biraz uzun tuttum ama 5 haraşo dişi öreceğimiz için nasıl gözüktüğünü göstermek istedim sizlere. Şimdi şöyle bakın. 1 ve 2 haraşo dişimiz oluştu. Bu haraşo dişlerinden 5 adet istiyoruz arkadaşlar. Haraşo dişlerimizi oluşturalım ve roba kısmına başlayacağımız alanda tekrardan görüşelim sizlerle. Evet arkadaşlar, şimdi ön yüzdeyiz. 5 diş haraşo dişimizi tamamladık ve artık modelimizi kuracağımız alana geldik. Bu sırayı biraz dikkatli dinlerseniz sevinirim. Şimdi ön patlarımızı hazırlayacağız. Ön patlarımız 7 ilmekten oluşacak. Tekrar haraşo örgüyü örebilmek için düz örgüyle başlıyorum ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim. Üçüncü ilmeğimden sonra bir tane şöyle bir arttırma yapıyorum arkadaşlar. Ve sırası gelen iki ilmeği birlikte alıyorum. Sağ şişime geçerken onları bildiğiniz gibi eksilttiğim için toplamda ne yapıyor? 3 ilmeğim vardı. Bir tane arttırmam, bir tane de şimdi kestiğim ilmeğim, 5 ilmeğim. 6 ve 7 ilmek olarak ön patımı hazırladım. Şimdi ipimin yönünü değiştiriyorum ki ters örgüye geçeceğim çünkü. Artık bedenimizin ön tarafını çalışıyoruz. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 adet ters ördüm arkadaşlar. İpimin yönünü değiştirdim. 6. ilmeğimi düz ördüm. Şimdi tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Sayıyorum. 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 ilmek. Şimdi ön tarafa 7 artı 12 ilmeğimizi çalıştım. Şimdi ipimin yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. Ve bir adet gizli arttırma yapıyorum. Bir adet düz örüyorum. Tekrar bir adet gizli arttırma yapıyorum. Gizli arttırmayı da parmağımıza şöyle doladığımız zaman zaten ipimizin üstüne attığımız zaman gizli arttırmamız oluyor. Şimdi sağda ve solda bir adet gizli arttırmamı yaptım. Şimdi ipimin yönünü değiştireceğim. Ters örgüye geçiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördükten sonra ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir adet düz örgü örüyorum. 6. ilmeğim bu arkadaşlar. İpimin yönünü tekrardan ters örgü için ön tarafa aldım. Şimdi sayıyorum. 6 ilmeğim vardı zaten. 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmeğim. Böylelikle kol kısmını da hazırladım. İpimin yönünü değiştiriyorum. Tekrar gizli arttırma yapıyorum. Bir gizli arttırma, bir adet düz örgü, bir adet gizli arttırma. Şimdi örgümüzün tekrardan yönünü değiştirdik ki şu şekilde arka kısmı, yeleğimizin arka kısmını çalışacağız. Hemen saymaya başlıyorum. Ters örgüyle 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. Bir adet düz, bu 6. ilmeğim benim. Şimdi tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir beşli grup daha öreceğim. Hemen şimdi 5, 6 daha 11 ediyor biliyorsunuz. O yüzden sayıyorum. 7, 8, 9, 10, 11. İpimin yönünü değiştiriyorum. 12. ilmeğim düz örüyorum. Her haroşelerim 5 ilmek, her düz ilmeklerim 1 ilmek arkadaşlar. Şimdi 12 ilmeğimiz oluştu. 12 ilmeğimizin üstüne 5 ekleyeceğiz. 17 olacak. 12, 13, 14, 15, 16, 17 ilmek, 18. ilmeğim düz, tekrar 19, 20, 21 ve 22 ilmeğe tamamladım arkadaşlar. Kafanız hiç karışmasın. 5 ilmekle başladık. 6. ilmeğimizi düz ördük. Tekrar 5 ilmek daha attık. Ters örgü olarak bir ilmek düz ördük şeklinde 22 ilmeğimizi tamamladık. Şimdi bu örgümüzün arka kısmı, yani sırt kısmı, hemen kolla bedeni ayıracağımız alanda tekrardan ne yapıyorum? Bir adet gizli arttırma, bir adet düz örgü, tekrar bir adet gizli arttırmamı yapıyorum. Örgümü terse alıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 adet ters örgü, 1 adet düz örgü, 6 etti. Şimdi sayıyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmeğe tamamladım. Diğer kolumuzu da oluşturduk. Şimdi gizli arttırmamızı yapmak için ipimin yönünü değiştirdim. Bir adet artım var. Bir adet düz örgü, tekrardan bir adet gizli artım olacak. İpimin yönünü değiştiriyorum. 5 ilmek tersten örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek. İpimin yönünü değiştiriyorum. 6. ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. Devam ediyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmeğimle ön taraf bitmiş oluyor. Şimdi yan pata geçtiğim için tekrardan haroşa öreceğimden dolayı 7 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. ilmeğim. En zoru burasıydı arkadaşlar. Şimdi modelimiz oturacak. Oturduktan sonra bir sonraki sıralarda çok daha rahat öreceğinize inanıyorum ben. Tekrar haroşa öreceğim için düz örgüyle başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1 dedim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ipimin yönünü değiştirmiyorum. Çünkü düz örgü örmem gerekiyor ki arka yüzde ters olsun. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ilmeğim bakın burada ters örgü olduğundan dolayı hemen ipimin yönünü değiştiriyorum. 7. ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi ipimin yönünü tekrardan değiştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğimi ördüm. Düz örgü olarak tekrardan değiştiriyorum. Çünkü burada bakın ters örgüm var. Bir tane ters örgümü örüyorum. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. Düz örgüyle başlıyorum. Burası ön yüzde arttırdığımız alanlar, gizli arttırmalarımız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet düz örgümü ördüm. Sıradaki ilmeğim ters örgü. Tekrar ters örgümü örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet düz örgü ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. Bir ters örgü. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum ve 1 düz, 2, 3, 4, 5. Şurada ipim düğüm olmuş arkadaşlar.